Oğlum o ne lan?
Ona bir şey tamam diyorlar. Hoş kaldı öyle. Gerçekten fena olur.
Evet.
Nasılsın?
Bursa'ya dair her şey. Gökyüzünde böyle bir çizgi, bir ışık var.
Aa, o ne?
Gitti.
Göktaşı yaparım.
Vallahi Göktaş.
Göktaşı.
Nereye düşüyor lan şimdi oraya? Ananı sikeyim, ne düşüyor oğlum?
Söyleme be, dur be.
Yıldız değil o, meteor ha.
Füze mi attılar?
Oğlum bu ne lan?
Hala gidiyor.
Oğlum düşüyor valla. Ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Oğlum ayağa kalkma, bizi görmesinler.
8 attı yılan gibi amına koyayım.
Oğlum biri mermi mi attı, ne yaptı?
İndi.
Yok artık. Oğlum bir yere düşecek lan o.
Parçalandı.
Sen ciddi misin hocam?
Oha, üçe ayrıldı. Çekiyorum.
Çek çek çek. Meteoru çek. Bak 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 nasıl yanıyor bak. Parçalanıyor. UFO sandım baştan, bak nasıl parçalanıyor, yandı. Bak kaybolacak neredeyse.
Oğlum o ne lan?
Meteor.
Oha.
Ay bir şey düşüyor. Bir şey düşüyor. Gerçekten bir şey düşüyor.
Bizim oraya doğru düşüyor.
Anne korkutma. Kuyruklu yıldız gibi.
Değil değil Allah'ım.